Hafızayı güçlendirmek için zeytinyağı mı yoksa üzüm çekirdeği mi daha etkili? Üzüm çekirdeğinin zaten hocam yani ne zaman söyleseniz anlattınız hep üzerine artı bir fayda daha koyarak anlattığımız bir e, ne besin aslında üzüm, üzüm çekirdeği ve burada da e, Ayşe ablamız tozunu hazırlamış. Hafızayı güçlendirmek için üzüm çekirdeği mi yoksa zeytinyağı mı?
Gel bir pazarlık yapalım Çağla senle. Zeytinyağında eritilmiş üzüm çekirdeği yapalım. İçine biraz da zerdeçal ekleyelim. Barışalım, işi bitirelim.
Ben kabulüm hocam.
Evet.
<laughs>
Çünkü ikisi de faydalı ama birbiriyle mutlaka yarıştırmak istiyorsak üzüm çekirdeği zeytinyağını geçer.
Hı hı. Hı hı.
Ee, daha önce konuşmuştuk. Üzüm çekirdeğinin içindeki mor mucize özellikle. Mor mucize antosiyaninlerdir.
Hı hı.
Ee, bu mor mucize maddeler, bunlara stilbenler de dahil, çok fazla e, miktarda beyinde bellek güçlenmesi yapıyor. Beyin yaşlanmasını yavaşlatıyor. Beyin gibi çok yağlı bir dokunun çok çabuk okside olma şanssızlığı var. Yağlı olduğu ölçüde çok çabuk oksitleniyor.
Hı hı.
E, ve aynı zamanda çok faaliyet yaptığı için de çok fazla e, oksidan saldırısına maruz kalıyor. Onun için o bizim kuralımız vardı, hatırlayalım. Beyninizi morartın. Moraran beyin daha akıllı beyindir. Size daha uzun süre, daha güçlü hizmet eder.
Hizmet eder.
E, bugünden itibaren bizi izleyenler bir çay kaşığı dövülmüş, taze, siyah üzüm çekirdeğini günlük menülerinin içerisinde bir yere yedirsinler.
Çok güzel.
Salatalarına serpsinler, yoğurtlarına eklesinler ya da zeytinyağıyla evlendirsinler efendim.
Birazcık da zerdeçallar vesaire o karışımları her an her gün hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum.
Çok daha, çok daha iyi olur. Evet.
Çünkü üzüm çekirdeği neden çok faydalı? Bilgi ekranımız karşınıza geliyor. Hafızayı güçlendiriyor hocamızın anlattığı gibi, bellek kaybından koruyor. İçindeki kaliteli bir yağ olduğunu vurguluyoruz. Vücuda faydalı yağ asitleri bulunuyor. Hatta zeytinyağında bulunan omega dokuz oleik asitten bile daha zengin. İçi vitamin ve antioksidanlarla dolu, kalp damar hastalıklarına iyi geliyor ve kanserle mücadelede etkilidir. Lütfen mutlaka yemeklerinizin, hayatınızın daha doğrusu bir köşesinde üzüm çekirdeği, anlık öğütülmüş üzüm çekirdeğiniz olsun diyelim. Zeytinyağına dönelim. Evet, e, bu polifenollerden bahsediyoruz hep hocam zeytinyağındaki. Nedir bu polifenoller?
Şimdi zeytinyağı yağdan daha fazla bir şey Çağla. Hep zeytinyağını bir yemeklik yağ gibi düşünelim ama zeytinyağı aslında zeytin üreticilerin bir kısmı bu tabire karşı çıkıyor. Zeytinyağı ilaçtır diyoruz. Hayır hocam, ilaç demeyin. O zaman hem pahalı hem de zor ulaşılan bir şey gibi anlaşılıyor diyorlar. Ama zeytinyağı ilaç.
Diyorlar ama ilaç.
Doğal bir ilaç. Allah'ın bize lütfettiği, Rabbimizin bize lütfettiği güzel, muazzam bir ilaç. Ama zeytinyağı deyince aklımıza zaten zeytinyağı daha sağlıklıdır gibi bir şey gelmesin. Yani doğru, zeytinyağı bir omega dokuz yağ asidi, oleik asitten zenginliği ve de bir tekli doymamış bir yağ asidi olması nedeniyle yağların kralı.
Hı hı.
Yani hem ayçiçeği yağından, mısır özü yağından, pamuk yağından, hem bilmem kanola yağından vesaire hepsinin çok daha e, faydalı, çok daha sağlıklı bir yağ.
Hı hı.
Ama zeytinyağını zeytinyağı yapan şey sadece içindeki oleik asit zenginliği, yani omega dokuz zenginliği değil. Zeytinyağı eğer iyi üretilebilmiş, doğru saklanabilmiş, usulüne uygun kullanılabilmişse muazzam bir polifenol kaynağı. Tekrarlıyorum, muazzam bir polifenol kaynağı.
Nedir hocam polifenoller?
Polifenoller bitkilerde bulunan, özellikle sebzelerde, meyvelerde, kısmen de bakliyatta bulunan, çok az miktarda belki de e, tahıllarda bulunan renkli maddeler. Bitkiler bu polifenolleri muhtelif amaçlarla üretiyor. Kanserden korunmak için üretiyor, yabancı böceklerden korunmak için üretiyor, kemirgenlerden vesaire, mantardan korunmak için, üzerine musallat olan virüslerden korunmak, bakterilerden korunmak için üretiyor. Yani gidip de bugün e, bizim bulunduğumuz semt Zeytinburnu, Zeytinburnu'ndaki A eczanesinden almak isteyeceğiniz ilaçların çoğu üzüm çekirdeğinin içindeki polifenol de zaten var, polifenollerde.
Hı hı.
Ama polifenol meselesini biraz derinleştirmek lazım. Halkımıza biraz daha anlatmamız lazım.
Evet.
Çünkü bu konuda biz sadece halkımız değil, biz hekimler de maalesef bilgi fakiriyiz.
Peki. E, aslında birazcık daha başına dönelim mi? Zeytinyağı olmuş haline gelmeden önce zeytin ağaçlarımızı, zeytin yapraklarını, zeytini, sonra zeytinyağının faydalarını isterseniz anlatmayla başlayabiliriz. Zeytin ağaçlarımızla ilgili neler söylersiniz hocam?
Zeytin ağaçları Allah'ın bize bir lütfu. Zeytin ağaçları bize korunmak için gönderilmiş birer hadis, hazine.
Hı hı.
Zeytin ağaçları uzun ömürleriyle bize bir örnek. Dayanıklılıklarıyla bize bir örnek. Çevreye verdikleri fayda ve çevreden kullandıkları malzemenin azlığı nedeniyle çok birer örnek. Zeytin ağacı çok fazla doğal madde kullanmaz.
Hı.
Zeytin ağacı suya pek ihtiyaç duymaz.
Çok bir şey de istemiyor ve yıllarca yaşıyor.
Çok bir şey istemez. Evet. Ve kendi haline size sadece ve sadece yaprağıyla, meyvesiyle, meyvesinin içindeki biraz önce konuştuğumuz oleik asitiyle, polifenolleriyle sadece ve sadece sağlık sunar, güzellik sunar, huzur sunar ve cildinizden saçınıza, tırnağınızdan kalbinize, damarlarınızdan beyninize, belleğinize ne lazımsa size onu lütfeder.
Evet. Verir. Çok büyük bir zenginlik zeytin ağaçlarımız.
Muazzam, muazzam.
Yaprağından kendisine, tanesine, çekirdeğine, zeytinyağına kadar.
Her şeyle, her şeyle.
E, zeytin yaprağı ile ilgili de hep çayının tüketilmesiyle alakalı şeyler duyuyoruz. Her şeyinden faydalanıyoruz. Nedir zeytin yaprağının çay olarak tüketildiğindeki hocam faydaları?
Orada da zeytinin kendisindeki polifenollerin önemli bir kısmı var Çağla. E, o polifenollerin önemli bir bölümünün de antikolesterol etkili olduğunu biliyoruz birincisi.
Hı hı.
Bağışıklık güçlendirici olduğunu biliyoruz ikincisi.
Oleuropein dediğimiz maddeden zengin, yani ağrı kesici etkisinin olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Boğaz sağlığına faydası olduğunu biliyoruz. Yani zeytin yaprağı çayı önümüzdeki dönemde biraz daha bizim üzerinde düşünmemiz gereken, aromasını zenginleştirerek daha kolay içilebilir, daha yaygın kullanılabilir bir çay olarak kullanımımıza sokmamız gereken bir zenginlik.
Hı.
Ama bu zenginlik pek çok zenginliğe olduğu gibi sırtımızı döndüğümüz bir zenginlik.
Doğru, doğru hocam.
Ee, yani üzüm çekirdeği, dünyanın en çok üzüm üreten ülkelerinden biriyiz.
Evet.
Üzüm çekirdeğinden faydalanmayı bilmeyiz. Dünyanın en çok zeytin ağacına ve zeytin üretimine sahip ülkelerden biriyiz. Ne yağından doğru dürüst para kazanırız, ne de yaprağından, başka marifetlerinden. Biraz bilim insanlarımızın e, doğaya dönmesi, yani sadece ziraat mühendisi olup hepsinden Allah razı olsun ama toprağa nasıl daha çok gübre veririm, daha çok verim alırımla mevcut verimi daha çok nasıl katma değer katarım noktasında yeni akıllar, yeni fikirler, yeni e, inovasyonlar, yani e, yeni buluşlar üretmesi lazım, gelişmesi lazım.
Geliştirilmeli mutlaka diyorsunuz. Peki, e, zeytinden birazcık bahsedelim. Kahvaltılarımızın olmazsa olmazı.
Evet.
Aslında her biri ne kadar kıymetli olduğunu hikayeyi baştan dinlediğimizde çok daha iyi anlıyoruz. E, zeytinin de bir sınırı olmalı mı yemenin? Çünkü sonuçta o da bir yağ.
Zeytin yaşlandıkça yağlanır. Yani siyahlaştıkça, buruştukça, olgunlaştıkça yağ muhtevası artar. İçindeki yağ muhtevası artınca kalori değeri de artar ama bu çok önemsiz bir rakam.
Hı.
Yani normalde yeşil zeytin yedi kalori ise bir orta boy yeşil zeytin, o olgunlaştığı zaman on kaloriye çıkar. Bir insan bir sofrada en fazla da zaten on tane siyah zeytin yer. on siyah zeytin yediğiniz zaman alacağınız şifa, iki ekmekten alacağınız şifanın iki bin katıdır. İki dilim ekmekten iki bin katıdır.
iki bin katı bir de değil mi? Hani öyle böyle değil.
Öyle baktığınız zaman farklı bir yaklaşım yapmanız lazım ama şimdi Çağla, bu siyah zeytinle ya yaklaş biraz. Bu beyaz siyah zeytinle yeşil zeytin arasında çok fark var.
Öyle mi?
İkisi de zeytin ama çok fark var.
Hayır, yani renk olarak evet farkı görüyorum hocam.
Yet, renk, sadece olay renk ve kalori farklılığı değil.
Peki. Hı hı.
Sadece olay lezzet farklılığı değil. Olay zeytinin yetiştiği yer tıpkı üzümde olduğu gibi aldığı güneş, yetiştiği toprak, zeytinin içindeki polifenol içeriğini, yani faydalı madde, aroma yükleyen madde içeriğini etkiliyor Çağla.
Hı hı.
Ve polifenol içeriği en zengin zeytin henüz tam olgunlaşmamış zeytin. Yani erken hasat olarak toplanan zeytin, yeşil zeytin.
Olan zeytinler.
Bu yeşil zeytinden, erken hasat zeytinden eğer siz erken sıkım, taze sıkım doğal zeytinyağı, sızma zeytinyağı yapabilirseniz bu bir tam bir polifenol bombası.
Hmm. Bir. Hmm.
Bizim ülkemizdeki zeytinlerin hemen hepsi, ben geçtiğimiz hafta Antakya'daydım, muazzam bir şehir. Herkese bizi izleyen ziyaret etmesini tavsiye ederim. Antakya aynı zamanda muazzam bir zeytin cenneti. Minicik, ufacık, ismini tam hatırlayamıyorum, bir zeytinleri var. Olağanüstü polifenol yükü var.
E, bir zeytindeki polifenol yükü ayrıca zeytin ağacı ne kadar yaşlıysa o kadar çoğalır.
Hmm.
Yani bin yıllık bir zeytin ağacından elde edeceğiniz yeşil zeytindeki polifenol gücü on yaşındaki bir e, zeytin ağacının e, polifenolü aynı değil.
Polifenolle. Hmm.
Bu bir nevi yetmiş yaşındaki bir adamın aklıyla, tecrübesiyle on yaşındaki bir genç çocuğun aklı tecrübesindeki fark gibi.
Yıllanmasıyla alakalı bir şey yani.
Yıl almasıyla alakalı. Bir de erken sıkım yaptığınız zaman Çağla, bizim bu bilhassa e, yanlış hatırlamıyorsam e, Muğla'daki, e, Milas'taki Memecik zeytini polifenol zenginliğinde bir numara. Öyle görünüyor araştırmalara göre.
Hmm.
Bunları erken sıkım yaptığınız zaman avantajı muazzam bir polifenol gücü var.
Zengin öyle.
beş yüzün üstünde olması lazım. Ama iki bin, üç bin, dört bin gibi rakamlar e, önümüze çıkabiliyor ülkemiz zeytinlerinde.
Yılına, yaşına göre
Ama sıktığında yağ azalıyor Çağla. Yani ne kadar az olgunsa, yani birinde yanlış hatırlamıyorsam on kiloda bir kilo yağ elde ederken diğerinde on kilo e, zeytinden yaklaşık üç kilo, dört kilo yağ elde edebiliyorsunuz. Ama yağı var, polifenol gücü daha az oluyor.
daha düşük oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.